CIA bizi bıraktı, çoluk çocuğun fotoğrafını mı çekmeye başladı?
CIA değil, paparazzi. Roma.
Vay arkadaş. İşte bak en tehlikeli istihbarat da bunlarda. Hangi taşın altından çıkacakları belli değil.
Cezayir. Leyla ile Suna'yı bildikleri gibi Firuze ve Mercan'ı da biliyorlar artık. Geçmişin hesabını sormadan bu işi kapatmayacaklar. Seni öldürdüklerini düşündükleri için o defteri kapatmışlardı. Şimdi bu görüntüler ellerine geçince o defter yeniden açıldı. Onlara yaptığın şey yüzünden peşini bırakmayacaklar.
Durun. Durun, giremezsiniz. Bırakın.
Abi.
Böyle bir şey kim, nasıl yapar? Acını yaşa Cezayir. Gereğini biz halledeceğiz. Ne acısı, ne yaşaması Lokman. Kim olduğunu söyleyeceksiniz bana. Karışmamalısın. Karışamazsın da. Devlet operasyonu bu. Adamlardan birini sağ ele geçirdik, konuşturduk. Gereğini biz halledeceğiz. Lokman, bana kim olduğunu söylemezsen çoluk, çocuk, hiç kimseyi dinlemem. Hiçbir şeyi tanımam. Sabaha kadar bütün İstanbul'u yakar bulurum. Todd Wagner. CIA'nin Orta Doğu şefine açılıyor bütün kapılar. Ama sen kesinlikle karışmayacaksın Cezayir. Cezayir.